أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه ويهديه إلى عذاب السعير.
Ruhi Pak ve Tırnaki Muhammed'in yerlerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahirleri ve akıbetleri hayrola. Ümmet-i Muhammed'in sıhhat ve selameti için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için. El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ملائكته يصلون على النبي.
Lillahi Rabbil alemin. Cenaze namazı için hazır olalım muhterem cemaat.
Bana göre sol taraf biraz daha içeriye geçsin. Rahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası.
Değerli kardeşlerim, bizler Müslümanız. Müslümanlık bir insanın anne karnından başlayarak hatta daha öncesinden ömrünün sonuna kadar, son nefesine kadar dünya hayatını, son nefesinden sonra da sonsuz olan ahiret hayatını en ince ayrıntılarına kadar düzenleyen bir sistem, bir düzen.
Bugün on dokuz yaşında, yani fizikiyle, kalbiyle altın kalpli bir oğlumu toprağın altına gönderiyoruz. Biz Müslümanız, kadere iman etmişiz. on dokuz yaşında Allah kendisine bu kadar ecel, ömür takdir etmiş. Bununla üzüntümüz yok. Allah'a teslim olmuşuz. Ama bizi üzen bunun hunharca öldürülmesidir.
Kıymetli cemaat, birer adım geriye atalım.
Yani bir kalp krizi ile, bir beyin kanaması ile gitseydi hiç yapacağımız bir şey yok.
Bir adım geriye gelelim. Ön taraf çok sıkıştı.
Allah'tan gelmiş, teslim olduk. Yani burada bizi çok üzen muameledir. Yani medyanın, basının, işte bugün sunulan sosyal hayat, kısa yoldan köşe dönmecilik, yani zahmetsiz para kazanma, uyuşturucu müptelası olma gibi sebepler insanları katil yapıyor. Oğlumun katili de böyle birisi, borç bataklığına batmış, uyuşturucuya bulaşmış, hayattan ümidini kesmiş birisi tarafından katledildi. Yani bu ortamları sağlayanlar aynı zamanda çocuğumun da katilidir. Bunu söylüyorum. Başka bir şey yok. Çocuğum adına kalbim rahat, şehit olarak gittiğine inanıyorum. Öyledir. Peygamberimizin bize müjdesidir. Bizim üzüntümüz muameledir. Çok çocuğumuzun cenazesini alamadık. Bir bütün olarak hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.